Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Netherite agalar var.
Hoş,
Hoş geldiniz.
hoş bulduk. Abi Eren Netherite'a
Aga.
Hoş bulduk.
gidiyor.
Sen bana mı vurdun? O doğru.
Ha sen
Lan oğlum, ben sana vurmadım. Dur oğlum dur. Buraya su koysana bir.
dur Emo gel. Emo gel.
Lan dur. Aga bugün...
Sen bana da vuruyor.
Lan oğlum.
<laughs> Herif geberdi.
Arkadaşlar bugün sizlere bir sürpriz hazırladım. Bu arada cici kuşumuzu gördünüz değil mi?
Abi ben de geliyorum.
Video dışı bir kuş getirdik. Onu da göstermiş olalım. Bir de bir tane daha bir şey var.
Abi %100
Aga köpek evi vardı ya, köpek
Selam.
yapıştırır.
kulübesi. Bir tane de kedi kulübesi oldu. Bunlara Beroli falan halletmiş ben oyunda yokken.
Ve,
O yüzden game mode falan demeyin bana. Burada da bir tane seyahat, hani öyle köylüler geliyor ya. Oraya bunları saklamıştık ama onlar kaçmış arkadaşlar.
ve abi Emo video dışı game mode'dan ne yapmış arkadaşlar?
Bir de yani <laughs>
Şuna bir baksanıza.
arkadaşlar yani ama harbiden game modesuz değil de bu. Yani canım çıktı yaparken bayağı uğraştım. Bir ev party house yaptım, onu göstereceğim birazdan ama su içeceğim.
Evet. Aynen aynen aynen. Aynen aynen aynen. Eren 1 mi 2 mi?
Arkadaşlar çaycıyı da bitirdik bu arada, terasını falan. Hemen onları gösterelim.
Eren bak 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 Eren. Bir dersen ölürsün. İki dersen ölürsün.
3'te.
1,5.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Gebertin, gebertin, gebertin.
İkisini de demediğin için öldün.
Lan bu ne?
Lan.
Oha bu ne?
<laughs>
Kurallara aykırı.
Uy beleş buz.
Neyse kanka ben peki yapayım bir.
Paketlenmemiş muz ne aga? Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet Eren peki yapacak.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Değil.
Bekle.
Ve 3, 2, 1 tak.
Ama herkes gördü.
Dur lan, çekim yapılıyor burada.
Nasıl abi?
Çekim yapılıyor.
Lan.
Çık kardeşim çık.
Eren çekil çekil çekil. Lan su koyma su koyma bozuldu ha.
Aga önüne geçin, fotoğraf alacağız.
Her yer bozuldu.
Önüne geçin.
Dur abi. Better clear.
Aga party house görüyorsunuz
Eren'in
Oğlum bacağıma ok
değil mi?
emekleri.
yapışmış oğlum burası senin yüzünden.
Aga gelin şey gibi çekinek. Hitler.
Aa bekle bekle bekle.
Lan ne diyorsun? YouTube'dan banlanacağız bak.
Yine Dream.
<laughs> Bekle bekle abi çatıya çıkacağım.
Biz YouTube'u banlayacağız.
Çatıya çıkacağım.
Arkadaşlar nasıl oldu ama?
Bekle
70 bölümlük
Ben de
Emo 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 Emo
serideki evi yaptık buraya.
Emo.
Ben de bacaya çıkacağım.
Yeah.
Nasıl abi? Bayağı güzel olmadı mı yalnız? Arkadaşlar bayağı uğraştım deli like. Harbiden.
Aga benim.
Emo şundan dolayı video dışı yapmış bu arada.
Şimdi
Onu da söylemiş oldum. YouTube'dan baktığı için sürekli böyle bir oyunda AFK kalıyor falan videoda kötü kötü oluyor.
Aynen. Zaten arkadaşlar bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. 70 bölümlük Survival'daki ev.
Evet.
Ama yanlarına böyle giriş için bir şeyler ekledik ve görüyorsunuz çiçek falan koyduk buraya. Hatta bir tane tuğla falan kalmış. Hemen içine gezdirelim.
Sen niye vuruyorsun?
Aga bildiğiniz.
Lan ben vurmadım.
Gel Eren gel kardeşim, sen abdest almamışsın.
Oğlum Emo'ya vurdum.
Duyduğuma göre.
Ha, evet Eren abdest almadı sattı.
Gel gel buradan bir tane gusül abdestimizi alıyoruz kardeşim.
Tamam.
Şöyle oho mis gibi mis gibi.
Buradan gusülle abdest alıyorsun.
Sen de al abi abdestini.
Abi üstünü çıkartıyorsun.
Lan, bir dakika.
Ay, üstünü çıkartıyorsun, giriyorsun.
Beyler üstünü çıkarmıyor, üstünü çıkarmıyor.
Ne kim vuruyor? Ayıp değil mi oğlum?
Lan.
Abdest alırken insan vurulur mu?
Oğlum, oğlum abdest yerinde oğlum abdest almadın ki sen.
Oğlum alacağım.
Lan oğlum be. Gebertme.
Vuruyor bana.
Abdest yerinde bir de üstünü çıkarman lazım.
Ya çıkartıyordun öldürdü işte.
Harbi kardeşim. Oha benim üstümde niye demir kapı var? Neyse şunları bir sallayayım ya. Saçma sapan şeyler var şu an üstümde. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Koy, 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 koy.
Ben yanlışlıkla çaycıya gittim.
Tamam abi.
Ha, Eren'i çayın içine atalım biz.
Arkadaşlar burada çaycıyı da tamamladık. Üstüne de bir tane de şey yaptık.
Kalkanı da çıkar, kalkanı da çıkar, kalkanı da çıkar.
Oğlum ayıp değil mi abdest alan adamı öldürüyorsun?
<laughs> Oğlum dokunuyorum, ölüyorum zaten.
He <laughs> yarım kalbim var çünkü.
Bekle Eren, bir şey deneyeceğim.
Lan geberdim ha.
Seni uçarken çayın içine oy atıyordum.
Ne lan?
Az kalmıştı.
Hop.
Oğlum bir abdest alayım ha.
Kardeşim dur dur dur. Abdest alalım ha.
Abi tam sıcak sıcak alırsın işte.
<laughs>
Kardeşim çekil.
Abi bayağı yakındı bu sefer.
Kılıç
Harbi vardı oğlum.
Lan kılıcı çektim zaten.
Sıyırdı.
Of hocam dur.
Tamam. Ya ben gidiyorum hadi Allah'a emanet.
Aa mis gibi hocam. Sana dur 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 şöyle.
Bu arada lavuk yapmış da.
Camide hareket yapıyorum oğlum.
Şey.
Lan su gitti.
Hadi Allah'a emanet.
Ne yaptın oğlum sen? Lan Beros.
Batarımızı unutmayın.
Lan oğlum musluktaki su gitti la.
Dur dur ben koyarım.
<laughs> Hayır çok azaldı.
Koydum.
Nasıl azalıyor ki oğlum o?
Koydum koydum. Ayran ben geri koydum.
Ulan Beroli bir abdest alırım ben. Neyse arkadaşlar bir de şuranın tepesini falan yaptık. Güzel oldu değil mi? Murali. Böyle
Aga şimdi ne yapacağız?
Nerenin tepesi?
terası merası var.
Nerenin tepesi? Ha evet.
Bak bura.
Ya onun içini yaptım ha, göstersene.
Çaycının tepesi. Bak burada da ipler falan var arkadaşlar.
Ama şimdi ne yapacağız?
Lan oğlum içini yapmamışsın, ne yalan söylüyorsun.
Oğlum bir şey yaptım işte.
Arkadaşlar bu katı yapmış ama orta katı yapmamışsın.
Masa sandalye. Aa evet, onu unuttum la.
Ve burada da balkonumuz var. Aga bu bölüm ne yapıyoruz biliyor musun? Bu bölüm liman yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Aynen.
Niye?
Şurada kardeşim. Hatta düzenlemeye başlıyorum ben burayı o zaman.
Hayır, hayır, arena yapacağız, arena yapacağız, arena, arena, arena.
Lan oğlum arenayı daha nedir yapacağız?
Ha, Arena'yı daha Nether'ın tepesine yapacağız Bobby.
Bir açık dünyayı bitirelim ha.
Ben Bobby.
Lan Bereli dur. Kanka şimdi nasıl bir şey yapacağız liman olarak?
Are
Hı kardeşim?
kime söyleyeceğim?
Sana söylüyorum.
Abi bak liman yapayım mı?
Ya oğlum gebertme ya Emir. Allah Allah.
Berat bir dur bir dur, adam gibi yapak ya. Berat adam gibi yapak. Adam gibi yapak.
Aa, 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 o kifşa, o kifşa, o kifşa.
Adam gibi yapak.
Aa Gaymot geçti.
Abi çünkü Berat vuruyor. Ya oğlum vurma vurma.
Aa, gaymot, gaymot, gaymot.
<laughs> Aga ama güzel oldu. Burayı böyle doldurmuş gibi olduk. Burası boş gözüküyordu. O evimiz de güzel oldu. Bu arada çayı da yaptık şöyle.
Oğlum Berat oynayak işte ya.
Hacı şimdi nasıl bir şey yapacağız?
Ya bak yine senin yüzünden baga girdim ya. Bak seni döverim, bir daha kitleme.
E kardeşim.
Eme eme ama bak şöyle bir şey yapacağız abi.
Hı. Abi bunu yemiyoruz bu sefer ha. Bir kere yapmıştım bunu.
<laughs>
Hacı.
Abi bence gayet güzel bir.
Kuvarstan mı yapsak ne diyorsun?
Yok la.
Oo. Huş tahtadan yapak o zaman gel.
Güzel durmaz ki oğlum. Oğlum tahtaları şey yapalım. Harmanlayalım.
Nasıl yapacağız ki oğlum öyle?
Liman dediğin nasıl bir şey ki oğlum? İskele gibi. Ne?
Ha.
Liman ne ki oğlum?
İşte gemilerin kalktığı yer falan işte oğlum. Hı.
İskele gibi bir şey mi?
Ha iskele yapalım oğlum o zaman.
Abi iskele mi yapacağız yoksa böyle? Oğlum <laughs> abi ben anlamadım. Bekle Google.
O kif senin yüzünden baga girdim bak.
Bekle abi, Google search liman.
Oyunu ben sattım aga, gelmiyorum bir daha da o ki sattı.
Bak.
Tamam abi.
Liman. Liman.
Bir daha gelmiyorum abi, ben Kirby.
Abi aga abi. Şimdi dayı.
Bütün Emo'ya ver.
He, oğlum tamam. O zaman şey yapalım kanka. İskele gibi bir şey yapalım. Bak onun için bize ne lazım söylüyorum.
Tamam.
Ladin lazım, meşe lazım.
Söyle abi. Huş ver kardeşim.
Abi bir de huş lazım. O zaman.
Meşe var. Koyu meşe var.
Oy. E abi.
Ladin de var.
Aha, bayağı varmış koyu meşe.
Demir cemir devheri de var.
Ladin de bayağı var.
Hop.
<laughs> Abi dur.
Al kardeşim.
<laughs> Dur dur Emo.
<laughs> Cemir devheri. <laughs>
Ne? Ne?
Demir cevheri değil de cemir devheri.
Cimir feri.
Similar'da.
Tamam abi çitimiz var. Daha çok çitimiz var. Ladin tahtamız var. Ladin çit toplayalım.
Ladin çit nasıl toplayacağız oğlum?
Yani ladin çit toplamayacağız.
Arkadaşlar her Allah.
Lan nasıl toplamayacağız?
Sen dur.
Ay eski el fari.
Aga o zaman sen şey iskeleyi yap, ben de plajı yapayım.
Ha abi.
Ne diyorsun?
Uy.
Tamam abi.
M M M M M M N I.
Tamam. Ne oluyor lan?
Üç tane geriye say.
4, 5, 6. Lan oğlum herif beni banladı.
<laughs>
Dur kardeşim oğlum köpek ben.
Emo 3'ten geriye sayar. Tamam abi bir daha yap.
Lan oğlum saymama izin vermedin.
Bir daha yap.
<laughs>
<laughs> Abi bu sefer
3, 2, 0.
Emo oyunda join the game.
Bir dakika oğlum ha. Her türlü şeyden toplasak mı?
Ben nerede?
Aynen tamam. Şey şezlongları.
Emo TPS maç. Emo TPS maç.
Bak Shenzong gösteriyorum abi.
Lan oğlum.
Shenzong nasıl yapılır öğrenilir detaylı.
Aga ben bugün Kürşat'ın evine gittim lan. Ne yapıyorsun sen? Dedim ki Berat'a script ver.
Gerçek yalan.
Yak abi Bolu'ya gittim ama harbiden.
Emo bak, Emo bak, Emo bak, Emo bak.
Ama
Ama Kürşat'ın evine de uğrayacaktım ama adresini almayı unutmuşum.
unutmuş bir daha normalde alacak.
Lan ne oluyor oğlum?
Emo bak bana bir tane meşe, bir tane meşe, bir tane meşe, iki tane meşe basamağı yap.
<laughs> Bir tane. Bir tane maşı. Allah dinlesin.
Aga en iyi ben yapıyorum. Bir tane punti, bir tane
Koyayım.
Bak bekle kanka, bekle.
Snickers,
Emo bak.
çokolat, Çeroğlu.
Ne yaptın ya? Envanterimde yer yok oğlum o kadar.
<laughs>
Al abi şunu, şunu da al. Şunu da al.
İki tane ponti, bir tane
Şunu da al.
Bir
Snickers.
Bekle Emo şey at, şey at.
tane Snickers. Ne?
Ladin basamağı at.
Al kardeşim.
My Alchemist Party, Mrs.
Bak Emo.
Party.
Ya oğlum biliyorum zaten, Allah Allah.
Al abi mükemmel.
2 saattir bunun için mi yapıyorsun?
Aga inin altında 0 TL olan Bero Up Pro.
Oy. Biz ikimiz tek bütün dünyaya. Hadi bakalım kardeş. Arkadaşlar bu arada şu an 69. bölümdeyiz. Ne diyorsun? <laughs>
Oy. Gönderilerin şeyini geçtik eskeriz. En büyük Kürbistan.
Aga. Gelmiş geçmiş en uzun MC serisi.
Bu arada harbiden öyle olacak. Bir loser'a bak.
Şu ana kadar en uzun kaç bölüm yapmışlar la?
Bekle bakayım YouTube'dan.
En fazla kaç bölüm?
Yapmışlardır acaba diyorum.
En uzun MC serisi.
<laughs> Bir bölüm diyor.
MC. <laughs> Bir bölüm.
Abi şey loser'ın şeyi lan Emo şey çıktı lan. Emo kanka bu arada loser'ın 86'ymış.
Ne çıktı oğlum?
Oğlum bir şey Loser'ı çıktı lan.
Hı?
<laughs> Bro sen sonra oğlum 165 bölümmüş.
Kaç bölüm çekmişti la o? <laughs> Ya oğlum o da azmış ki.
Ve daha Ve daha dün atmış video.
O daha devam ediyor değil mi o? Biliyorum. Arada izliyorum da. Bir de şey ADŞ'nin serileri de vardı.
Oy, Emre.
6 sezon falan sürmüştü. O da kaç bölümdü?
Oha. Oha.
Ha. Ama modlu muydu o acaba?
Burası. Neyse abi Loser'ınki 86'ymış. Şimdiki hedef Loser.
Ya geçeriz onu. Daha 20 bölüm var oğlum zaten. Direkt geçeceğiz. Sıkıntı yok. Bundan sonra piyasanın MC'cisi biziz.
Of.
Bu arada Kürbistan Büyüktür Old MC serileri.
Harbi kardeşim yani. Lan oğlum bunun altında şey varmış. Boşluk varmış. <laughs>
O sırada Selim dedelerin ve Loser'ın bize attığı bakış.
Dun dun dun. Lan!
Bu arada bizimki büyük ihtimalle.
<laughs> Buraya gel buraya kanka.
Kanka ya, kanka ya Afrika'daki bütün açlığa son ver ya da 9 saniyeliğine Messi ol. Anlık Messi tam gol atmıştır ve gol sevincine denk gelen ben.
Kanka buraya ne oldu? <laughs>
Bu ne la? <laughs>
Çöktü oğlum burası.
Ha kanka şey. Hani bir tane kumu kırınca diğer kumlar da düşüyor ya. O olay.
Nasıl yapacağız oğlum? Şöyle yapalım dur. Oğlum bizde toprak da bitti ya la.
Alt, altını da dolduracağım işte.
Dur. 2 saat buna uğraşacağız ya şimdi. Lan Berat ne kadar nefsin sen hepsi.
Dur aga giriyorum.
Ama bu arada bu Kürbistan'la yani Kürbistan bu kadar uğraşıyoruz ya.
Hı.
Uğraşmaya devam da edeceğiz yani biliyorsun yani projeleri. İzlenmezse her yer.
Yok abi izleniyor. Zaten izlenmesen olacak oğlum biz kendimizi yapıyoruz işte kardeş. Sıkıntı yok.
Her bulmuş.
Oğlum yeter çökmeyin ya.
Ama abi şöyle bir şey var. Eğer bu kadar büyük bir şey bile izlenmezse bizim kanalı 1000 abone yapma hayal yalan. Yes.
Yeah. Oğlum bak daha operasyona başlayalı daha az oldu, 25 abone kastık, güzel gidiyoruz.
O sırada bu videoyu izleyenler.
Dun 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 dun.
Aga bu arada gelecekte oluşan senaryoyu anlatacağım.
Şu an 350.
Anlatayım mı?
Heh.
Aga bak şey. Selim dedelere olan şey olacak. Her zaman eskisi gibi bir Survivor serisi yapmaya çalışmışlardı ya, hep böyle fail olmuşlardı.
Ha.
Hiçbir zaman öyle eskisi gibi güzel bir Survivor olmamıştı. Şimdi biz de gelecekte bu Survivor serisi bittikten sonra yine böyle güzel bir seri yapmaya çalışacağız ama hiçbirisi böyle güzel olmayacak.
Ah be abi. Ah be abi.
<laughs> Zuna dudu. Bizi kim bütün dünyaya. Vereceğim bize şarkı söyle.
He abi yani yaşlanıyoruz çünkü.
Vay. Oğlum Pendikspor Süper Lig'e çıktı, ne diyorsun ha? Herifler daha...
Aga Joao Felix Galatasaray'a geliyormuş.
Evet.
Ne?
Joao Felix.
Evet abi.
<laughs> Takibi aldı.
Abi o biraz sıkıntı olabilir.
Za. Oğlum nerede oynayacak ki şimdi?
Aga Mertens'in yerine oynayacakmış.
Ha, oğlum Mertens daha iyi. Ama bir dakika. Mertens form düşüklüğü takımdan ayrıldı.
Bu arada Joao Felix çok.
Ne?
<laughs>
<laughs> Bu arada bence iş yapmayacak gibime geliyor ama hadi bakalım.
Bana da öyle geldi burada ama.
Kanka anlık penaltı Cia'yla geçinmeye çalışan. Ronaldo.
<laughs>
Büyüktür espri.
Ya ağlıyor bu arada. Oğlum 3 tane sapladık. Valencia'nın bize golü yok.
Yo abi var. Siz <laughs> görmüyorsunuz.
<laughs> Bir de şey Nelson yanından dirsek attı.
Sadece ölüler görür.
Şöyle azıcık hemen yere yapışıyor falan. Mal bebe.
Aga Elgato ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
O7.
Allah rahmet.
O7.
Aga be. Aga bu kadar alan yeter mi la? Biraz daha kazayım dur. Arkadaşlar bu arada yine söyleyin. Bu seri bittikten sonra online açılacak.
Abi onu da milyon kere söyledik ya.
Ya ağlama sen de.
Anladık abi, anladık abi, online online. Bu arada büyük ihtimal bunlar bu videoyu izlediğinde izleyiciler biz online'ı açmış ilk açılan bölümü falan çekiyor olacağız.
Harbi aga. Ama şey bütün bölümleri koyduktan sonra online açarız ya.
Aa harbiden. Zaten öyle yapmamız gerekiyor ki.
<laughs> Öyle yapmazsak lan ne oluyor lan diyecekler.
Diğer türlü nasıl duyuracağız ki oğlum? Şey değil mi? Daha böyle 100. bölümdeyiz. Yeni ilk normal şeyi bitirmişiz. Ama bir anda Discord'dan online açıldı. Haberi geliyor böyle. Her şey çok farklı.
<laughs> Lan buraya ne olmuş amına koyayım?
Hayır hayır bak şöyle. Aga şimdi bak Emo'da ATV videosunu yeni yüklemiş. Bir anda
He?
Sesi kesildi ya bir anda.
Berocan internet GG. <laughs> Bırak direkt şuradan yazalım. Cheat. Hop. Kuş cheat demiyorum ha, dövmeyeyim seni. Oha kızın cheat. Kardeşim, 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 kardeşim.
Karşım, karşım.
aga tekrar anlatayım mı dediğim şeyi.
Abi söyle sesin kesildi.
Anlat oğlum, duyamadık ki seni zaten.
Bak aga şimdi Emo daha ATV videosunu yeni paylaşmış. Discord'dan bir bildirim geliyor. İşte o IP'sini söylemeyeyim şimdi. O IP atıyor mu? Sunucu açılmıştır, final verdik diyor. Ve bir giriyorlar adam da ATV videosunu yeni izlemiş ve stadyumu görüyor.
Dın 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 dın. O oğlum daha o seride daha o balıkçı evini falan yapmadık da daha. Daha o bölümlerde.
Oha.
Çok daha Murat yeni geliyor mesela.
Oha. Evet ben ikinci bölümüm o benim. İlk bölümlere yokum zaten. İlk 10 dakika, ilk 5 dakikası varım.
He sonra ne oluyor oğlum sana? Lag'a mı giriyorsun, niye öyle?
Oğlum sonra şey, o biraz geçti ya ben baskın yedim.
Züne dürü. Şimdi 1 1 2 3 1 2 3 4.
Ya Elma da 10 dakika geçiyor hala Muracan'a ne oldu diyor.
Ha.
<laughs>
Hadi partiye. 1 2 3 4.
Vodka Fondü Partiyle.
<laughs> Oha bir Yunus manzaralı.
Aa oğlum limanda hemen geminin yanında oldu ya iyi oldu.
Evet aga işte ondan yapıyorum. Ondan yaptım ben.
Eyvallah.
Lan.
La, ya Berat'cığım dur dur.
Biz ikimiz tek. Bütün dünyaya tek. Lan Berocan nereye geldi?
Ha, oğlum ya Berat dur oğlum ya.
Ya sen ne güzel misin Berat?
Abi trolleme.
Ya bak yine bana girersem çok pis söverim sana.
Ya trolleme o zaman trolleme.
<laughs>
Build yapmaya çalışıyorum şurada.
O ki ben senin ananı, avradını, karını, kızını, doğan çocuğunu,
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum trolleme o zaman. Trolleme.
Ya babanı Hitler.
La.
Nendir.
Aga sizdeki PC bende olsa şu anda Valo oynuyordum.
Oha abi. <laughs> Bendeki PC'yle kesin oynarsın kanka.
Hı.
<laughs> Emo'nun PC. Oo.
2, 3, 4. Hop hop.
Emo da bak şöyle. <laughs> 1 2 yok.
<laughs> 1, 2, 3, 4. Hop hop. Al işte bitti.
Emo
Aa.
1 2 3 4.
<laughs> 1, 2, hop.
Bir daha 1 2 3 4 desene güldük.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
<laughs> Emo 1 2 3 4.
Aga plaj bitti, GG win. Oha o ne oğlum? Herif liman diye bahçe kurmuş.
Bahçe. Bahçelerin olduğu küçük kaf.
Lan bura ne ya?
Duram ya.
Aga gel plaja bak.
Durmam.
Elhamdülillah.
Çok yaşa kardeşim.
Çok yaşa kardeş.
Aga sen Eğitra'ya gidersin, ben Enderpearl. Gidemedim daha.
Beroli gel kardeş, seninle keyif yapacağız. Ah mis. Ah dön dön.
Aa Yunus ver. Aga Yunus ver, gelin bunu evcilleştir.
Oğlum Yunus şeye götürmüyor muydu?
Ay.
Kalıntılara götürmüyor muydu?
Ya oğlum yok öyle bir şey yok ama.
Ya vardı abi, vallahi hatırlıyorum. Hatta şey Bedrock'ta mı vardı? Ben gitmiştim bir ara.
Oğlum bak Yunus yanına gelince sana hız veriyor kanka. Sen nereye gidersen o da oraya geliyor.
Ya kanka seni dövmeyeyim kardeş. Aga şimdi atlama yeri falan yapacağım da nereye yapayım dur. Şuradan yapayım mı?
İyi, atlama yeri.
Aynen dur. Atlayamayan Muro'nun sıfat.
Ne?
<laughs>
Nerede?
Atlayamayan Muro'nun sıfat.
Muracan gilinden atlayamadım. Yok la öyle değil.
Aga öyle yap.
<laughs> Nasıl?
Bobby 1545 boğuldu.
Emo Murat gelin damından atlayamadım. Lan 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 baltayı attım yere.
Lan ne diyorsun?
Denize balta düştü ha.
Oy baltalar elimizde. Lan Bereli gel senle 2-3 kişi futbol.
Emo serbest.
Tamam hadi gel.
<laughs> Daha indirmedim ama yes.
Abi ez babanı.
Burada ben PC'ye indireceğim, anlamayın.
Yok mu ciddi?
BlueStacks Back.
Oy abi can kurtaran yeri yapayım mı?
Yap. Hatta sen şey yapsana, büfe yap büfe.
Onu bekle abi, can kurtaran yeri daha kolay.
Ya can kurtaran yeri kim ha?
Önce onu yap. La Emo bu ne? <laughs> Herife bak, buraya tahta koymuş.
Ne oğlum? Ya oğlum orası çöktü ya işte, oraya yap. Bir sıkıntı orası.
<laughs>
Şuraya falan yap.
Tamam dur dur yer açıyorum.
Ya seni dövmeyeyim bak.
Abi tamamen doğaldır kumsalımız. Öyle şeyler doğal. Değil mi Emocan?
Sıkıntı yok.
Yapay değil.
Sıkıntı yok.
İyi yapmış mıyım?
Yapmayayım. Hop, hop. Abi al sana atlama yeri.
Kim abi? Uy. Mükemmel mükemmel.
<laughs> Hop dur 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 dur. Aha. Tamam abi ben atlıyorum.
Ha,
3 2 1 cumburlop.
o ne abi?
<laughs> Lan aa kazmamı attım. Dur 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 dur.
<laughs>
Lan oğlum kazmamı nasıl attım ya? Tamam abi oldu. Arkadaşlar nasıl plajımız?
Nasi?
Bak benim yerim burası. Berol'ün burası, Mural'in burası. Burası da kimin olsun? Burası Frol'ün olsun, diğerkilerin öp.
Aynen abi. Eren bot olduğu için onu yok.
Aynen. Aynen. Aga, şimdi sen neyden yapacaksın onları?
Tahta.
Büfeyi. Da, neden?
Hayır hayır. Büfe, şu an büfe için yer açmıyorum. Kanka şuraya bir küçük bir can kurtaran yerini yapayım mı?
İyi ben büfeyi yapıyorum o zaman. Sen nereye yapıyorsun?
Dur dur. Abi burada çit varmış. Benim meşe de varmış.
Söyle diyorum.
Şalkır'da. Kum koymak için şalkır açtım. Malzemeler çıktı. O yüzden çok büyük bir şey yapmayacağım.
Burada öküz gibi kum var bize.
Sonra büfeye de yardım ederim hani.
Ne diyorsun sen? Hop, hop.
Ağlama diyorum. 3, 4, 5.
Neyse arkadaşlar diğer bölüm çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu bölümde böyle gördüğünüz üzere değişik bir şeyler yaptık.
Yok abi devam etmeyeceğim.
Oğlum yarım saat olacak da video. Neyse arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.